Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda N F T yani N F T'lere bakacağız. Bunlar neden bu kadar milyon dolarlar ediyor? Nasıl yapılıyor? Nasıl oluşturuluyor? Hangi sitelerden bunları satabiliyoruz? Ve nasıl satıyoruz? Bunların hepsini göstereceğim. Bizim de bir N F T projemiz var. Yakında onun da haberlerini sizlere veriyor olacağım. bir iki haftaya biz de çıkarıp yayınlayacağız. Sizi de tekrar haberdar ederim. Daha fazla ayrıntı videosu da gelebilir böylelikle. Hemen geçelim bakalım bu N F T neymiş, neden bu kadar para ediyormuş. Videoda görüşürüz kader mahkumları. Bu N F T'nin açılımı değiştirilmesi mümkün olmayan dijital varlık anlamına geliyor. Neden bu kadar para ettiğini de açıklayacak olursak, bildiğiniz gibi kripto paraların piyasaları var. Örneğin işte Bitcoin'de bir dalgalanma oldu mu diğer paralar düşer kalkar vesaire vesaire. Zaten bunlarla biraz ilgileniyorsanız ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Bu N F T'leri de yani N F T'leri de alıp satabiliyoruz. Örneğin ben bir N F T çıkardım. Siz bu N F T'yi örnek veriyorum elli dolara aldınız. Bu elli dolara aldığınız N F T'yi siz kendiniz de satabiliyorsunuz. Örneğin ben N F T'yi çıkardım, sen elli dolara aldın. Benim N F T'lerim biraz popülerleşti. Yani ismim biraz duyulmaya başladı. Sen aldığın elli liralık yani elli dolarlık N F T'yi üç yüz dolara da beş yüz dolara da satabiliyorsun. Bu şekilde bunun ticareti de var veya sadece koleksiyon için de kullanılıyor. Zaten çılgınlık olduğu için çoğu kişi de neye yaradığını bilmeden alıyor. Örneğin sanatçılar vesaire var. Alıp bunu profil resmi yapıyorlar bu N F T'leri. Birazdan N F T'lerin yayınlandıkları yani satış yapılan sitelerde göz atacağız. Hangi programları kullanarak N F T oluştururuz ona da bakacağız. Hep birlikte onlara geçelim. Bunun için tasarım yapılan her programı kullanabilirsiniz. Zaten JPEG olarak yüklüyoruz oraya. Yani sadece biraz kaliteli ve orijinal fikirlerle gelmeniz gerekiyor. Örneğin Illustrator programından yapabilirsiniz. Adobe Sketch'ten yapabilirsiniz. Veya Pixel N F T'ler çok popüler bu aralar. Yani bu aralar değil, genelde Pixel N F T'ler daha fazla satılıyor. Ne kadar bu maymunlar öne çıksa da Pixel N F T'lere talep fazla. Pixel tabanlı programları da indirip yapabilirsiniz. Hatta telefondan da yapabilirsiniz. Pixel Art vesaire gibi uygulamalarla bu tarz N F T'leri siz de oluşturabilirsiniz. Şimdi bir tane N F T de yapabilirsiniz. Örneğin işte bir sanatçısınız. Örnek veriyorum. Şunun gibi bir şey çizdiniz. Şu tarz bir şey çizdiniz. Bunu sadece tek tek satabiliyorsunuz ama popüler olan seriler oluşturmak. Yani aynı karakterin bin farklı varyasyonu ya da aynı karakterin on bin farklı varyasyonu. Biz on binlik bir seri çıkaracağız. Dediğim gibi benimki, bizimki çıktığında ayrıntıları sizlere de gösteririm. Bu tarz çizim tabanlı, tasarım tabanlı programlardan N F T'lerinizi oluşturabilirsiniz. Daha sonra bunları yüklemeye gelecek olursak popüler belirli yerler var. OpenSea var, örnek veriyorum. OpenSea'ye girdiğimizde buradan MetaMask cüzdanı bağlıyorsunuz. Onunla giriş yapıyorsunuz. Bakın burada işte belirli seçenekler var. Buradan belirli bir itemde yani belirli bir, bir birini bir şeyde arayabilirsiniz.
Ve alta inelim. Gördüğünüz gibi bakın buradaki bu maymunlar, şunlar, tıklayalım. Değerleri yüzde üç yüz artmış. Bakın gördüğünüz gibi activity bölümüne girersek buradan da yapılan satışları görüyoruz. Bakın bunu ne kadar sattıklarına bakarsanız N F T'lerin neden bu kadar para ettiğini anlarsınız. Gördüğünüz gibi iki bin dokuz yüz dolar yapıyor bu, doksan dört Ethereum'a satmışlar. Veya daha pahalı bakalım buradan bir şey varsa. Yani bunlar bildiğin para basıyorlar. Bakın iki dakika önce iki yüz dolar, iki dakika önce bin sekiz yüz dolar, iki bin dolar. iki bin dolar. Gördüğünüz gibi adamlar otur, para basıyorlar yani. Oturdukları yerden değil. Bunları oluşturmanın, geliştirmenin bir süreci var. Ve bunlar bir ekip olduğu için bu OpenSea'yı ele geçirmişler. Yani bunu size nasıl kanıtlayabilirim hemen görelim. Bakın aynısından farklı versiyonu var. Bunların da oluşturucuları aynı ama farklı bir ekipteler. Bakın bunlar daha böyle tasarımlı, işte zombi vesaire mutant maymunlar. Dediğim piksellere gelecek olursak buranın en popülerleriydi. Şu an değeri biraz düşmüş gibi görünüyor. O da maymunların öne çıkması. CryptoPunk. Buraya giriyoruz. Bu da hala yükselişte. Tabii maymunlar biraz daha fazla yükseldiği için öndeler. Gördüğünüz gibi gayet basit piksel çizimler. Bunlar nasıl oluyor? Belirli sayıda, yani örneğin benim şöyle duran bir çizimimi yaptınız. Daha sonra şapkadan onar tane, kolyeden onar tane, elbiseden onar tane, arka plandan onar tane yapıyorsunuz. Belirli yazılım programlarıyla bunlardan on bin tane varyasyon oluşturmalarını istiyorsunuz. Siz yaptıklarınızın hepsini P N G dosyası olarak aktardığınız için bu programlar size on bin tane veya bin tane ne kadar isterseniz size bunları çıkarabiliyorlar. Bunların da ayrıntılarını dediğim gibi sizlere anlatacağım. OpenSea'den satış yapabiliyoruz. Satış yapmak için de yapmanız gereken kendi profilinize gitmek. Buradan bir cüzdan bağlamak. Cüzdanımızı bağlayalım. Oluştur bölümüne giriyoruz. Buraya herhangi bir fotoğraf atıyoruz. Buraya ismini yazıyoruz. Buraya YouTube linkiniz veya internet siteniz varsa onu açıklama. Buradan da belirli kategorilere eklemeniz gerekiyorsa, yani kovboy şapkalı olanlar diye bir kategori oluşturduysanız karakterinizi o şekilde yükleyebiliyorsunuz. Bundan kaç tane oluşturmak istiyorsunuz? Yani bir maymunu adamlar bir kişiye değil yüz kişiye satmak isterse yüz kişiye de satabiliyorlar. Tabii ki bunu Polygon'la yapabiliyorlar. Örneğin şu şekilde. Ethereum'dan eklediğinizde sizden bir ekleme ücreti istiyor ama Polygon yeni geldi. Ücretsiz de buraya eserlerinizi ekleyebiliyorsunuz. Buradan bir tane oluşturduk diyelim. Biz on bin tane yaptığımız için hepsi benzersiz olması için bir tane diyelim. Daha sonra bilgileri doldurduktan sonra ilerliyoruz ve cüzdanımızdan onaylayarak kaydediyoruz. Buradan satışa hazırlayabiliyoruz N F T'lerimizi. Aynı şekilde popüler olan bir site daha var. Şöyle Rarible adında gördüğünüz gibi bakın burada da aynı adamların ekledikleri şeyler var. İki yerden satış yapıyorlar. Gördüğünüz gibi Mutant'ı da az önce de açmıştık. Hem Rarible'dan hem OpenSea'den ikisine de ekleyip satış yapıyorlar. Burada da daha farklı şeyler var. Yine ikisi de var. Bakın on yedi milyon dolar kazanmışlar buradan. Mutant'tan da on dört milyon dolar kazanmışlar. Yani gerisini siz hesap edin. Bu Cool Cats de çok ünlü. Sand da çok ünlü.
CryptoKongs da çok ünlü. Bunlar gerçekten parayı buradan vurup en başta ilerleyen, gördüğünüz gibi burada da ilk on beşteydiler. Diğer tarafta da ilk on beşteydiler. Oradan parayı kaldıran insanlar. Siz milyon dolar kazanmasanız ki kazanabilirsiniz. Dünyada ne olacağı belli olmaz. Belirli bir gelir elde edebilirsiniz. Bir şeyler satabileceğinize inanıyorum. Bu piyasa henüz kapanmadı. Zaten Metaverse evrenine ve vesaire gireceğiz. Bunların daha da önemi artacak. Bunları atlamayın, es geçmeyin. Ne işime yarayacak demeyin. Deneyin, olmazsa bir şey kaybetmezseniz kaybetmezsiniz, olursa kazanırsınız. En fazla konuşulan siteler onlar, dediğim gibi tasarım programlarına tasarımlarınızı yapıp sitelere yükleyip satış yapabilirsiniz. Ama yüklediğiniz direkt satış yapacaksınız diye bir şey yok. Yani bu yüklediğiniz şeyi tanıtmanız gerekiyor. Bunun için o e, karakter adına, örneğin bu maymunlar adına bir Instagram açmanız gerekiyor, bir Twitter açmanız gerekiyor, etiketleyip paylaşımlar yapmanız gerekiyor. Veya ne bileyim daha fazla kişiye erişmek için TikTok hesabı bile kurabilirsiniz. Yalnız size tavsiyem, böyle bir şey oluşturacaksanız açıklamaları, karakter adını veya oluşturduğunuz sosyal medya hesaplarını Türkçe yapmayın. Çünkü bunun Türkiye pazarı daha oluşmadı. Cem Yılmaz bir satabildi. O da Cem Yılmaz olduğu için. Dediğim gibi ya da e, tweet sattılar N F T şeklinde. Onlar da ünlü kişiler. Eğer siz pazardan pay elde etmek isterseniz İngilizce kullanın, evrensel dil size daha fazla getirisi olacaktır. N F T'lerimiz bu şekildeydi. Hatta bunlardan on üç milyon dolar mı ne kazanan bir çocuk vardı. Bakalım. Bakın onu ararken başka bir şey buldum. N F T'lerin neden alınıp satılması gerektiğini. Reklamlarımız çok fazla. yüz otuz dolara aldı, altı yedi milyon dolara sattı. Gördüğünüz gibi bu da bir pazar. Aynen kripto paralarda olduğu gibi. Örneğin bu maymunlara neden bu kadar rağbet var? Zaten yükselişte. Eğer bir adam bunu ilk çıktığında aldıysa şimdi yirmi otuz katına satabiliyor demek oluyor. Aynı zamanda bu maymunları alıp, yani ben ürettim, siz alıp sattıysanız ben tekrar kazanıyorum. Çünkü belirlediğiniz komisyon kadar size tekrar geri dönüş oluyor. Başlıca anlatacaklarım bunlar da: karakterinizin ismini bulun, karakterinizi oluşturun. Karakteriniz için gövdeden on farklı renk oluşturabilirsiniz. on farklı şapka, on farklı elbise, on farklı aksesuar veya on farklı ve de on farklı arka plan oluşturursunuz. Daha sonra bunları, programı da daha sonra size gösterebilirim. Dilerseniz kodla siz de fazlalaştırıp, dilerseniz biner, dilerseniz on biner tane yapıp sitelerde birlikte satabiliriz. Zaten bizim e, bu karakterimizin de çıkmasına az kaldı. O videoyu atarım. Hepimiz birlikte yükleriz. Nasıl yüklendiğini, püf noktalarını veya satış için daha fazla gereken ipuçlarını falan da söylerim. Bugünlük videomuz bu kadar. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Siz de bir adım atarsınız. İnanın bana oturarak hiçbir şey olmuyor. Farklı şeyleri, yeni çıkan şeyleri denemeniz gerekiyor ki belirli yerlere varıp bir şeyler elde edebilirsiniz. Kimse oturduğunuz yerden size para yağdırmayacaktır. Okulda okuyabilirsiniz, memur da olabilirsiniz ama bu gibi şeyleri takip edip bir atılım yapmanızı öneririm. Biraz girişimci ruhunuzu çalıştırmanızı öneririm. Ve burada kaybedeceğiniz bir miktar para da yok. Tasarımı kendiniz yaparsınız. Sosyal medya hesaplarını, internet sitesi kurmadığınız sürece cebinizden hiç para çıkmadan belki elli dolara satarsınız. elli dolar günümüzde ne kadar ediyor? beş yüz lira. Ya beş yüz lira da beş yüz liradır dediğim gibi.
Daha ayrıntılı videoda gelecek. Umarım video hoşunuza gitmiştir, işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kader mahkumları.